Ee, ilk kez biz yayınlıyoruz. Bunlar hepsi güvenlik kamerası görüntüleri. Daha sonra da olayın mağdurlarıyla canlı canlı bağlantı yapacağız. Şöyle bakalım bir izleyin. Ee, Halil Sezai dün neler yapmış.
Daha önce adı birçok skandala karışan Halil Sezai bu kez yaşlı bir adamı öldüresiye dövdü.
Ezan mı okuyorsun sen? Ha? Ezan mı okuyorsun sen?
Halil Sezai'nin yaşlı adama tekme tokatlı yumruklu saldırısını görünce isyan edeceksiniz.
Ha? Ezan mı okuyorsun sen?
Tuzla'da yaşanan bu olay sonrası Halil Sezai dün gece ifadesini verip serbest kaldı ve mağdur Hüseyin Meriç suskunluğunu bozdu. Tüm bu görüntüleri ve programımıza özel açıklamaları şeffaf bir şekilde veriyoruz.
Beni öldürmeye teşebbüs ettiler resmen. Vurdu, vurdu, dövdü. Eğer sokağa kaçmamış olsaydım öldürmüştü.
İsyan şarkısıyla melankolik takıldı, olmadı. İncir Reçeli filmiyle duygusal maskesi takındı, o da tutmadı. Çok geçmeden maskesi düştü ama bu maske korona maskesi değil, Halil Sezai'nin sahte yüzleriydi. Adı birçok skandalla anıldı. Daha önce de Kuzey Kıbrıs'ta bir otelde adı kavgaya karışmıştı. Bodrum'da çöpçülerle kavgaya tutuştu. Ankara'da bir mekanda yan masada oturanlarla kavga etti. Darp davası açıldı.
Ezan mı okuyorsun sen? Ha?
Halil Sezai bu kez de babası yaşındaki komşusuyla kavgaya tutuştu. Üstelik yanında iki kişi daha vardı. İki kişi kavgaya katılmadı ama belli ki Halil Sezai darbe alsa onlar da kavgaya karışacaktı.
Gözü kara insanlar bunlar, çete halindeler. Yanında iki tane silahlı adam, kapıda silahlı adam, sokak başında silahlı adam bekletiyor.
Halil Sezai yaşlı adama önce tokat vuruyor, ardından peş peşe yumruklar savuruyor.
Evin içinde tek başıma yaşıyorum. altmış yedi yaşındayım.
Halil Sezai iki arkadaşıyla saldırırken pandemi önlemlerini de askıya aldı. Melankolik, romantik maskelerinin yanı sıra pandemi maskesi de yoktu üstünde. Tüm vahşi yüzüyle saldırıyordu yaşlı komşusuna.
Vur! Sen bizim programımızı bozdun be. Ezan mı okuyorsun sen? He? Ezan mı okuyorsun sen?
Halil Sezai'nin babası yaşındaki komşusuna sadece tokat ve yumrukla değil, tekme, diz ve kafa atarak acımasızca ve öldüresiye saldırdı. O anları görenlere isyan dedirtti. Şimdi görüntüleri başa saralım. Halil Sezai ve iki arkadaşı izinsiz olarak önce komşusunun bahçesine sonra evine giriyor. Görüntüler haneye tecavüz suçunun kanıtı niteliğinde.
Vurdu, vurdu, dövdü. Eğer sokağa kaçmamış olsaydım öldürmüştü. Evin içinde öldürdü tabii. Asıl orada üstüme çullandılar. Ben evden kaçtım.
Halil Sezai elinde odunla içeri zorla giriyor.
Halil Sezai yanında bir kişiyle, elinde bir odunla bu kapıyı gördüğünüz gibi kırıp içeriye girdi. Ben fark ettim. Kapıya doğru geldim. Kapına yanaştığımda bunlar da içeriye dalmışlardı ve Halil Sezai elindeki odunla birkaç kere vurdu bana.
Kafanızdaki darplar falan sanıyorum.
Evet, evet, çok daha bunlar temizlenmiş halidir ve tedavi olmuş halimdir.
Yaşlı komşusunun boğazına yapışıyor Halil Sezai. İtişmelerin yaşandığı anları ibret olsun diye saniye saniye getiriyoruz ekranlarınıza. Yaşlı komşusu kendi evinden can havliyle kaçmaya çalışırken Halil Sezai yine düşüyor peşine. Derken yere düşüyor Sezai ama kovalamaca sürüyor.
Oradan çıktım. Arkamda bu durduğumuz noktada, bu durduğumuzda arkadan tekrar yakaladı beni. Başladı darp etmeye, boynumu kırmaya çalıştı. Yürüdüm, uzaklaştım, tekrar geldi, tekrar geldi ve en son sokağa doğru
Sokağa doğru kendinizi atıyorsunuz.
koşmaya başladım. Sokağın kapısında tekrar arkadan beni yakaladı.
Komşusu evden kaçıyor ama Halil Sezai de peşinden geliyor. İşte ne olduysa ondan sonra oluyor.
Kapının karşısında karşı kaldırıma geçtim. Kalp hastası olduğum için de kalbimde tıkanmış vaziyetteydi. Oturdum orada yere. Bu şahıs geldi orada tekme, her tarafıma tekme yağdırarak beni tekrar orada devirdi yere. Oturduğum yerde yattım yere tekrar.
Tekme, tokat, yumruk, kafa acımasızca vuruyor Halil Sezai. Yaşlı komşusunu öldüresiye dövüyor.
Vur! Sen bizim programımızı bozdun be. Ezan mı okuyorsun sen? He? Ezan mı okuyorsun sen?
Bir tane siyah araba geldi. Halil Sezai önde oturdu. Yanındaki kişi de kollarıma girdiler. Gel arabaya dediler bana. Arabaya sokmaya çalıştılar beni. Ben yine tekrar fırsat buldum ellerinden. Kaçtım yolun karşı tarafına. Peşime takıldılar bu sefer. Halil Sezai tekrar indi arabadan. Peşinden geldi. Orada başladı darp etmeye beni. Hep yer değiştiriyorum. Darbelerden kaçmaya çalışıyorum. En son gördüm ki kaçacak yerim yoktur. Dedim uzaklaşayım dedim. Gördüğünüz o sokağın sonuna doğru başladım çıplak ayaklarla koşmaya. Yolun sonunda başka insanları da görünce bunlar beni bıraktılar. Bindiler arabalarını, kaçtılar gittiler.
Peki tüm bu tatsızlıklar neden yaşandı? Her şey Halil Sezai'nin film çekimi için mağdur Hüseyin Meriç'in yan villasını kiralamasıyla başladı.
Burada bir film çekmeye kalktılar ve bu bahçenin içinde yüzlerce kişi bu filmi çekmeye başladılar.
Burası bu arada sizin kendi evinizin, yani ortak bahçe ama evinizin önü.
İtiraz Ortak bahçedir, ortak bahçedir. Burada benim torunlarım yaşıyor, sekiz yaşında, iki buçuk, üç yaşında ve o yüzlerce kişinin içinde bunlar her türlü madde de kullanıyorlar, kendilerinden de geçiyorlar burada. Böyle bir şey izin veremeyeceğimi söyledim.
Darp edilen mağdur Hüseyin Meriç, Halil Sezai'yi canına kastetmekle suçluyor.
Damarlarım değişmiştir benim. Yine e, anjiyo oldum, yine tüp kondu. Balon takıldı yani ben bu yaşta vatandaşım burada sessiz sakin ölümü bekler gibi bekliyorum ama bunlar ona da rahat vermiyorlar yani.
Şimdi bu görüntüler bize nasıl geldi? Biz böyle bir program değiliz. Biz eğlence, şarkı, türkü, işte bilgi amaçlı aslında bir programımız ee, bunun yanı sıra. Benim çok yakın bir arkadaşımın arkadaşı Hüseyin amcanın oğlu Mesih. Ee, o yollamış. Ondan da bize geldi. Ee, yani kavga hepimiz ediyoruz. Hani bir anlık cinnet anı bir şey oluyor. Birileriyle kavga ediyorsun.
Ben artık vallahi hiç tartışmıyorum bile.
Trafikte oluyor, şurada oluyor, burada oluyor. Hepsi yanlış. Şiddetin her türlüsü yanlış. Ama insan bir anda kendinden geçip bir şekilde kavga olayına karışabilir. Hepimiz için olabilir bu. Ama baban yaşında bir adama yani gör, gördünüz yani ben bir şey demiyorum.
Önemli sınırlar var.
Bu arada Hüseyin amcanın söylediği bütün şeyler onun iddiası ve aynı zamanda Halil Sezai'ye de e, telefonumuz açık. Eğer bize bağlanmak, konuşmak isterse o da bağlanabilir. Hüseyin amca şu anda canlı yanımızda. Hüseyin amca geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Hüseyin amca.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Hüseyin amca dün yaşandı değil mi bu olaylar? Dün sabah.
Evet, dün sabahleyin saat sekiz otuzda.
Peki bir şey diyeceğim. Bu kadar bu kin, bu öfke, sana böyle küfürler savurarak üç kişi dört kişi geliyorlar. Evinin kapısını zorluyorlar. Seni evinden alıyorlar. Bayağı bahçede kovalıyorlar. Sonra tekme, tokat, kafa. Ne yaptın Hüseyin amca sen bu adamlar? Ben anlamadım yani. Bu kadar bir kin, bu kadar bir öfke kusacak ne var yani?
Bunlar film çeker, ben ben de oturup televizyon seyrettim ve e, televizyonun sesinden rahatsız oldular, geldiler. İlk saldırıları iki üç ay önce oldu. E, sonra da gördüler karakolluk olduk. Ben şikayetçi oldum.
Ha,
Ve ondan
Ha, öncesi de var.
öncesi de var.
dolayı e, tekrar tekrar e, bunun yönetmeni var, Aytaç Ağralı diye birisi. Yazıyor, bunlar oynuyorlar ve e, olay bundan ibaret yani.
Yani tek sorun orada film çekmek istiyorlar. Sen de orada ikamet ediyorsun ve doğal olarak izin vermeme hakkın var.
Evet efendim.
Torunlarınla yaşıyorsun,
Torunlarım vardı.
Evet efendim.
ailenle yaşıyorsun.
Bahçe, onun izninin alınması lazım.
Ortak bahçe. Ve
Tabii.
Ee,
ve film ekibini
Evet efendim.
rızasının olması lazım bu filmin.
bir film ekibini hepimiz biliyoruz. İçeri girdiğinde yüz kişi, yüz elli kişi böyle birden içeri girersin.
Tabii. Girerler.
Hüseyin abi bir şey soracağım. Şey mi? E, site içinde mi? Ev yoksa site güvenliği falan var mı?
İkiz villam.
Bu dört, ha, dört haneli dört haneli bir sitedir bu.
Bizim sitede çünkü çivi, çivi çakmak için izin alıyorsun.
Yani iki tane bina var, dört tane hanesi vardır.
Evet Hüseyin amca.
Ee, evet efendim, burada da yönetim planı vardır. Yönetim planında da her türlü sinema, film, şu e, kafeterya, her şeye yasaklık vardır yönetim planımızda.
Tabii. Öyle biliyorum çünkü.
Hüseyin amca peki bir şey merak ediyorum. Seni tuttu, çekti, sonra vurdu.
Evet.
Sen orada diyorsun ki vur diyorsun, öldür beni, vur öldür beni. Artık o hani yani ne söylediysen dinlemedi herhalde. Hani o anları bize bir anlatır mısın? Sana vururken.
Evet, evet dinlemedi. E, bu ilk e, evin kapıyı kırıp da evin içine girdiği anda elindeki odunla vurdu bana bir iki üç kere ve e, alta yere düştüm.
Odunla.
E, o arada kelime-i şehadet getirdim.
Tövbe ya.
Ha, onun için sana diyor ezan mı okuyorsun diye.
E, Eşheden la, la ilahe illallah dedim.
Onu ezan zan ezan mı okuyorsun?
Herhalde onun içindir yani ezan okuyorsun diyor.
Ya
Aa.
Öleceğimi düşündüm ama yine bir fırs...
vururken bir de vururken bir de diyor ki ezan mı okuyorsun, ezan mı okuyorsun deyip küfür ediyor bir de. Senin kelime-i şehadet getirmene demek ki.
Evet. Evet, evet.
Bilmiyorsa ezanı tabii.
Kelime-i şehadet getirdim.
Ha.
Getirdiğim zaman da bu daha çok kızdı. Ve e, odunla vurmaya çalıştı evin içinde. Tekrar ben de zorladım, odunu aldım ve evden kaçtım. Yine arkadan boynuma sarıldı bahçede kaçarken.
Aa.
Yakaladı beni. Tekrar darp etti. Tekrar yani bayağı sürdü o hengame darp sırası. Sonra da evden nasıl kaçarım diye fırsat aradım ve kaçtım. Yakaladı yine, sokakta yakaladı yine.
O yanında o siyah yelekli falan böyle iri yarı bir adam var.
Gördüğünüz gibi yani
Onlar niye ayırmadılar?
Onlar ee, onun korumalarıydı. Ben zaten
Eli cebinde var.
gücüm yoktu vurmaya.
Koruması mı Hüseyin amca yoksa film ekibinden?
Vursaydım da onlar devreye girecek.
Film ekibi mi onlar?
Hayır, hayır, korumadı. Silahları vardı.
Aa.
Dört kişiydiler Halil Sezai ile birlikte. İkisi sonra daha yaklaştılar.
Seyrediyorlar baksana.
Diğer ikisi, ikisi ortada gözükmediler.
Sen yolun sonuna kadar koştun, orada seni herhalde görenler oldu, öyle mi kurtuldun?
Evet efendim, yolun sonuna doğru insanlar da, hatta bir bayan vardı, koşmaya gidiyordu. Ondan rica ettim, polisi ara dedim. Benim hiçbir şeyim yoktur diye.
Aa.
Oradaki bir araba yıkıyordu birisi. Ee, ona dedim polisi aradım, rica ettim, ettim polis arasın diye. Ve öylece ortam kalabalıklaşınca bunlar bindiler arabaya, kaçtılar gittiler.
Vallahi çok büyük geçmiş olsun ya.
Çok büyük geçmiş olsun. Yani e, Halil Sezai'ye buradan sesleniyoruz.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Telefonumuz açık, yayınımız da açık.
İnşallah kimsenin başına gelmez bu olaylar.
A amin. Hiç kimsenin başına gelmesin. Eğer bizi aramak istiyorsa, kendini savunmak istiyorsa, bu görüntülerle bilmiyorum kendini nasıl savunacak ama istiyorsa bizi arayabilir. Hüseyin amca peki e, dün gece gözaltına alınmış galiba. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakılmış ama ben e, bu görüntüleri Savcı Bey'in izlediğini ya da hani izleyip de nasıl böyle bir kanaat getirdiğini hani şu an düşünemiyorum. Orada bir haneye tecavüz olayı var. Evin içine girip evin içinden alma
Birkaç suç var.
Çocuklar gördü mü
var.
Birkaç suç.
acaba? Torunları yanında mıydı?
Darp var, küfür var.
Evet, evde kimse var mıymış? Hüseyin amcanın torunları.
Hüseyin amca bu arada sen evde tek miydin?
Yalnız yaşıyorum ben.
Ya yuh ya.
Torunlar yoktu Allah'tan.
Ben yalnız yaşıyorum.
Gelip gidiyorlar demek ki.
Arka evde de evet, iki, üç ay önceki bu olaylardan dolayı torunları anneannelerinin yanına gönderdim.
Hayır.
Ya daha önce de yani. Yani
Yani yazı da dedelerinin yanında geçirememiş çocuklar bu film çekimi yüzünden. Bu tarz
Süregelen bir problem
arkadaşlar ya bir şey
konularda hani hak var,
vardı herhalde.
diyeceğim.
hukuk var.
Film çekimi için artık Türkiye çok gelişti ya. Platolar var. Çok çok güzel platolar var.
Evler nedir ya?
Yani illa şehrin içinde çekmek zorunda değilsiniz. yetmiş yaşında bir adama e, hani iki tane Hüseyin amcanın iddiası.
Veya çevreye.
İki tane silahlı adamla birlikte gidip ona kabadayılık yapıp ona böyle darp etmek. Yani bu ne delikanlılığa ne insanlığa e, hiçbir şeye sığmıyor. Bir kez daha sesleniyorum ben. Halil Sezai'nin bizdeki telefonu iptalmiş. Arkadaşlarımız ulaşmaya çalışıyormuş. Menajerine de ulaşamamışlar. Eğer istersen sıfır iki yüz on iki yedi yüz iki sıfır iki sıfır ikiden bize ulaşabilirsin. Hüseyin amca peki dün serbest kaldı bu. Şimdi korkuyor musun? Bir kez daha gelip hani e, yaşlı bir adama böyle gelip darp eden birisi bu iş duyulduktan sonra Allah korusun yani.
Vallahi
Yok be. Cesaret edemez artık.
savcılığa başvurdum, koruma talep ettim, uzaklaştırma istedim. Bakalım savcı ne karar verecektir.
Yani emniyetimize teşekkür ediyoruz.
Alırsın zaten uzaklaştırma Hüseyin amca.
Hani hemen bu olayı, bu ihbarı kabul
Evet.
Elbette.
edip hemen gidip almış.
Tabii.
Ee, şeyi çok iyi bilmiyorum. Savcı karşısına çıktı mı çıkmadı mı o konuda çok büyük bir bilgim yok.
Evet. Bir de bu görüntüler verildi mi?
Ama bu görüntülerle
Tabii çok taze görüntüler.
Bu görüntüleri verdiniz mi siz Hüseyin abi?
Savcılığa, savcıya
Ben, ben polislere verdim görüntüleri.
aktarıldı mı belli değil.
yani buradan hani ne diyeyim ya, bunu yapan bir sanatçı olduğu için ben çok üzülüyorum.
Savcılığa.
Yani kimse kimseye yapma,
Kimseye hak değil, kimseye hak değil. E,
Hiç, hiçbir
kimsenin hakkı değil ama
hak var, adalet var, e, karşılıklı konuşulabilir.
şekilde.
Üç aydır rahatsızlık veriyorsun. E, dört haneli bir e, yaşam yerine.
Ama burada bir, bir şey söylemek istiyorum. Yani yıllardır hepimiz sektörün içindeyiz. Diziler, filmler çektik. Nerelerde, ne şekillerde. Ee, oradan da biliyorsun bir sektör ilerliyor ve dolayısıyla e, ne kadar etik davranırız aslında.
ona da zarar veriyor.
Yani oyuncular, çalışanlar, yani o izinler alınır, öyle girilir.
Rica edersin değil mi?
E, mümkünse hiç kimseyi rahatsız ettiysek işte gece ona kadar kalındıysa çay ikram edilir. Hani affedin gidiyoruz denir.
Tabii tabii her şeyin bir yolu yordamı var.
Yani burada bir sanat yapılmaya çalışıyor, film çekmeye çalışıyor. Şimdi olayı şey yapmıyorum
Bu sanat bu mu şimdi yani?
Ya bir de
tabii burada e, şeyi
Biz de
gözün,
Çok güzel bir film.
klip
göz önündeki
saymıyorum ama
çekimlerinde aynen dediğin gibi.
göz önündeki insanlara, kanaat önderlerine, hani böyle tanıdığımız insanlara hiç yakışmıyor.
tabii, tabii hiç yakışmamış.
Bizim örnek olmamız lazım. Davranışlarımızda, tavırlarımızda hiç yapmaması gereken
Hayır, yaşıtı değil.
Aynen.
Yaşıtı değil yani söz şeyi
kişiler yapıyor bunları. Büyüğümüz.
Hayır şunu söylüyorum.
düellosu olabilir belki ama.
Hüseyin amca mesela K O A hastasıymış.
Ay.
E bir de orada mesela kalp krizi geçirse,
Alnında bir iz var.
Tabii canım.
Allah korusun Hüseyin amcaya bir şey
Ya.
Allah korusun.
olsa. E ne olacak? E şimdi ne sanatçılık?
E bir de o vicdanla yaşayacaksın.
E direkt hapistesin, belki ömür boyu hapiste kalacaksın.
Geçmiş olsun.
Alnında bir yara var gibi.
Hüseyin amca o alnında o yara izi var ya, başka başka bir yerinde bir şey var mı Allah korusun hani?
Gözaltı da şiş bak.
Doktora göründün herhalde, muayene oldun.
E, tabii doktora gittim. E, burnum kırık gibi devamlı ağrıyor.
Ay yazık ya.
Gözüm, sol gözüm çok vahim durumda. Gece uyku uyuyamadım. E, alnımda e, yara vardır.
Ne gözüm var ya.
Burnumun diğer tarafında yara vardır. Tabii vücudumda da birçok darbe olabilir de e, daha sıcak
Görüyoruz şu an.
Kalbindeki darbe biraz daha acıtıyor şu an.
gibi duruyor. Dün akşamüstü daha çok kötü oldum.
Allah
E,
Hüseyin amca peki bütün bunlara
şifa versin Allah.
yani nihayetinde
rağmen gel
İkinci defa olmuş. Zannetmiyorum affedeceğini.
bütün bunlara rağmen gelse senden özür dilese, af dilese, hani bir anlık gaflete düştüm. Hani yani nasıl bir gaflet bilmiyorum ama dese ki özür diliyorum dese, elini öpse affeder misin?
e, eğer normal bir vatandaş olsa olabilir, affedilebilir. Ama bu kişi birçok kişinin gönlünü almış bir insan. Buna güvenen bir toplum vardır. Bir sanatçı şeyi var, kişiliği var. E, bu, bu kötü örnek olursa Diğerleri ne yani çok daha vahim bir duruma düşer toplum.
Hani de diyorsun ki ben affedersem bir daha bu örnek olur, başka biri yapar, yapıp özür dileyeyim,
Bu, bu, bu kişileri affetmek
Gene özür
yapıp özür dileyeyim.
imkansız, edemezsin.
Haklısın.
Nasıl edecek?
Haklısın, haklısın Hüseyin amca. Vallahi,
Affedemezsin bunları. Bunlar
vallahi Hüseyin amca yani
Tekrar
Ne dese doğru.
biz izliyoruz, izledikçe, gördükçe o görüntüleri ben kahroluyorum.
geçmiş olsun vallahi.
Ya kalbimiz acıyor burada görüntüleri görünce.
Kal- gerçekten kalbimiz acıyor.
Yani geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Hani dediğim gibi he- hepimiz başımıza işte bir şey gelebiliyor, bir kavga edebiliyoruz. Bir anlık bir cinnet geçirebiliyoruz ama baban yaşında bir adama bunu yapamazsın. Yani yapamazsın.
Aynen.
O sana hakaret de etse, küfür de etse, sana elini de kaldırsa ama baban yaşında, anladın mı? Senden büyük, zaten fiziksel olarak sana cevap verebilecek bir adam değil yani.
bunların görgüleri bu kadardı. Böyle öğren.
Topluma da şöyle bir görev düşüyor aslında. Bizler hani topluma, insanlarımıza, halkımıza şunu söylemeliyiz. Alkışlayacağınız ve sevginizi bağışlayacağınız insanları iyi seçin. Öyle herkese alkışlamayın. Herkesin peşinden sürüklenmeyin.
E, bilmiyorum artık.
Biraz özel hayatına, biraz yaptıklarına, ürettiklerine dikkat edip onu oraya taşıyorsun ama bu hazmediliyor mu acaba o noktada? İşte orada bir psikolojik rahatsızlıklar çıkıyor bazı isimlerimizde. Sadece hani Halil Bey için konuşmuyorum.
Zaten böyle,
Genel manada bizim camiada da var bazı sıkıntılar.
ama zaten işte e, öyle
Var yani bazı insanlar.
Her sektörde
insanların da işte
Enaniyet, ego,
var ya.
Elbette var ama
maskesi bir şekilde düşüyor, anladın mı?
sıkıntı var.
Yani bir şekilde zaten kendini ele veriyor.
Bunu ama hak görüyor. Psikolojisi o yönde ilerlediği için e, tanınan insanların e, bunu hazmetmek yerine, tevekkül etmek yerine e, karakterinde bir parçalanma oluyor insanların. Bunları yapabiliyor. Psikolojisi bozuluyor.
İşte, işte Allah, Allah ne diyeyim, Allah ıslah
Herkes aynı.
ya zaten herkesin kabul ettiği, herkesin evine giren senin
etsin yani.
Tabii tabii.
bahsettiğin gibi kişiler zaten hala oradalar.
Evet.
Hani onun için de hı, kalbine de giriyor, yaşamıyla da, davranışlarıyla, sözüyle, sanatıyla.
Kalbine de giriyor insanların. Ama herkesi de alkışlamayın ya. Herkese de destek vermeyin işte.
Katılıyorum.
Hüseyin abi yanındaki oğlun mu?
Mesih değil mi Hüseyin abi o?
Evet efendim, oğlumdur, büyük oğlum.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Yani bir şimdi tövbe yarabbim, tövbe yarabbim. Yani babamın başına bir hani böyle bir şey getireceğini düşünemiyorum yani, anladın
Mesih'in de
Düşüne, ben de düşünemiyorum.
mı?
durumu şey yani.
Mesih çok çok geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun kardeşim.
Yani babanı babanı o halde görünce sen ne düşündün? Ne yaptın? Şu an ne düşünüyorsun? Yani nasıl psikolojidesin bilmiyorum Mesih. Mesih diyorum ki babanı o halde görünce veya görüntüleri izleyince birisi geliyor babanı işte tekme tokat saldırıyor, odunla saldırıyor, evine giriyor. Ne düşündün? Bak adamın yani nasıl psikolojisi?
Ya Halil Sezai sabahleyin şey, Halil Sezai olduğunu bilmiyorum, kim olduğunu bilmiyorum. Beni komşular ara- aradı. Babanı öldürüyorlar, koş gel dedi. E, o an e, e, ya o andan beri bir şok yaşıyorum. Sabahleyin kalktım e, ağlayarak yani babam bağırıyor bahçede Mesih Mesih diye. Ya dün akşam dün dün sabah işe e, gider geç kaldım diye babama uğramadan gittim. Sabahları babama bir uğrarım halini bak babam kalp hastası. E, bay, iki bin on yılında İki defa e, e, anjiyo geçirdi.
Anjiyo.
Yani sağlık durumu zaten iyiydi. Ben her sabah babama bakıyorum. Babama da diyorum yani kendine dikkat et diye. Dün sabah uğramadım. Bu şahıslar ben girdik, işe gittikten sonra giriyorlar. Yani beni gözlüyorlar. Organize bir iş yapmışlar. Yani diğeri diğerine kapı açıyor, şey yapıyor. Ben şok içindeyim. Yani ailemi zaten ben korumak için buradan uzaklaştırdım. Yani, a, yani a, a, aile haftada e, e, üç gün dört gün burada gelip kalıyorum. Üç, üç, üç gün orada ailemin yanında yaşıyorum. İçine soktularsa bizi.
Dün Mesih bana bir şeyler anlattın. Sana bir şeyler demiş. Sen demişsin ki polise şikayet edeceğim falan. O da sana bir şey demiş galiba.
E, neydi?
Hani e, istediğiniz kişiye şikayet edin falan filan gibi bir şeyler söylemiş sana galiba. Bana anlatmıştın dün.
Tabii tabii şey diyor, e, po, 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 beni polis korur. Şey ya bir önceki mesela ben e, şehir dışındaydım, çocukların yanındaydım. Babam gece yarısı saat ya gece on, on buçuk gibi beni aradı. Mesih dedi, telefonum çekmiyor, seni arayabildim diyor. Bunların da görüntüleri var. E, panikle beni aradı, emniyeti aradım. Emniyetten geldiler. Bu herifler sanki emniyetten birilerinin geldiğini duymuş gibi apar topar her şeylerini topluyorlar, bağırıyorlar. Evlere girin, kimse dışarıda dolaşmasın, şey yapmasın. Polis geliyor, polisle beraber oturuyorlar, kanka gibi konuşmaya başlıyorlar. Yani
Aa.
Yok yok o onu bir şey diyeceğim o Mes
bir sen, sen öyle bir senaryo yazıyorlar ki diyorlar ki bu adam huzurumuzu kaçırıyor, şey yapıyor.
Mesih bir şey diyeceğim. Orada şimdi pol- polisimiz asla öyle bir şey yapmaz. Hani tanıdığı için onu artık o ona hani Halil Sezai tanıdı.
Olduğumuzda e, gö, gö, görün, e, görüntü öyle değilmiş gibi lanse etmeye çalışıyorlar, e, şey yapmaya çalışıyorlar. Biz e, koruma kararını, şikayetimizi daha önce belirttik ama e, bu, bunlar e, evimde, yani inanın bu kadar organizeler ki evimde ne internet çalışıyor bunlar film çekmeye çalıştığında bu biz.
Mesih Mesih bu konuda bu konuda şimdi bu kadar görüntü varken bu kadar görüntü varken Hüseyin abinin Hüseyin amcanın ifadeleri varken ben inanıyorum ki e, savcılarımız da bunu izliyor. E, zaten dün gece emniyet gereğini yapmış.
Gerekeni yapacaklardır.
Bunun gereğini de inşallah e, Türk adaleti yapacak.
Savcımızın.
Tabii ki.
Çok çok geçmiş olsun. Biz ben ben, ben her zaman yanındayım.
Geçmiş olsun tekrar.
Biz program olarak, ekip olarak her zaman yanındayız kardeşim.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
E, Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın hiç kimseye.
Amin. Kimse.
E, ne diyeyim? Yani çok kısa bir reklam aramız var.
Reklamlar.
Reklamlardan sonra Doktor Murat Topoğlu ile buradayız efendim.